Osman kaç kaç. Kaç, bekle. Bekle, arabada bekle. Arabada bekle. Bekle bekle. Bekle. Bekle arabada. Sakın sakın. Sakın kımıldama. Sakın. Sakın kımıldama. Bekle bekle. Sakın kıpırdama. Sakın kıpırdama Osman. Ne? Bekle. Bekle. Ulan Osman. <laughs> Tam TikTok'luk var ya, yemin ederim. <laughs> Tam TikTok şey oldu ha. <laughs> Yemin ederim tam videoluk oldu ha bak. İstesen olmaz amına koyayım bu. Bekle. Kaldırma da bitiyor yani bu arada. Motora atla git. İn aşağı in. Motora bin. Motora. Şuraya git bak. Bak. Öbür sağ bizim atladığımız yerden var ya. O arka şeyden gideceksin. Helal sana lan. Köprüden geçeceksin.